Temel Bey, yakın zamanda Nurettin Nebati'nin yine bir hepimizin gözlerini ışıldatan bir demeci daha oldu.
Sağ olsun yani hep karamsar olacak değiliz.
Size de aktarmışlardır. Değil ya.
Bazen gözlerimiz bizim de ışıldasın.
Evet. Dedi ki bir yabancı ülkenin yetkilisiyle görüştü, bakanıyla görüştüğünü, onun işte sözleri üzerine bakın siz de enflasyon artıyor, siz sokağa çıkamıyorsunuz ama bakın benim de enflasyon şu kadar yükseldi, lira bu kadar düştü.
Biz çıkıyoruz.
Buna rağmen sokakta rahat rahat gezebiliyorum dedi ve bunu da ispatlamak için sokakta gezdi.
Dedi ve gezdi.
Siz Nebati'nin bu demecini nasıl yorumluyorsunuz?
Yani ben buna çok daha farklı cevap veririm de öyle cevap vermeyi düşünmüyorum. Yani bir insan birazcık bunları söylerken sıkıntıya girdiğinde yüzünün kızarması icap eder. Nereden çıkmış ya? Davulla, zurnayla kimsenin itiraz ettiği takdirde sesinin duyulmasına engel oluyorsunuz siz. Davul zurna dediğin ne? İnsanların itirazının duyulmasını engellemek bir taraftan. Öyle değil mi? Onun için yani çıkacağım ben davul zurnayı da bütün tedbirler alınmış. Bunların arasında rahatlıkla dolaşıyorum. Yani bunlar çok ağır ifadeler kullanılır. Sen böyleysen dolaşırsın denir. Ama ben o kadar ileri gitmeyeyim. Fakat ben bunu mantıklı bir yaklaşım diye görmüyorum. Yani siz memleket bu hale düşmüşken, esnaf bu kadar perişanken ben bunların gözünün içine bakarak çok iyisiniz, iyisiniz derim diyorsanız vay geldi bizim halimize. O zaman tedbir de alamazlar, çözüm de üretemezler.